Ein bisschen weit nach vorne beugen.
Egemen, şöyle buraya doğru bakar mısın?
Egemen.
Mikrofonu biraz.
Ne zaman?
Evet.
Sana gidelim olur mu? Yakışıklı çıktın mı? Kleine Überraschung.
Schläfst du noch? Hörst du nicht die Glocken? Hörst du nicht die Glocken? Ding dong dong, ding dong dong. Are you sleeping? Are you sleeping? Brother John, Brother John. Morning bells are ringing, morning bells are ringing. Ding dong dong, ding dong dong. Frère Jacques, Frère Jacques, dormez-vous, dormez-vous. Sonnez les matines, sonnez les matines. Ding dong dong, ding dong dong. Ismaru, Ismaru, Saluna Nilo, Saluna Nilo. Ding dong dong, ding dong dong.
Oh, wunderschön.
Klasse. Dankeschön.
Kann man zu, zu, zu für den Flug. Hinsetzen bitte, anschnallen bitte und los geht's! Wunderbar. Super.
Wunderbar. Okay. Okay. Und ja, nicht, nicht so doll bitte. <laughs> Okay. Wunderbar. Haben Sie vielen Dank.
Die anderen beiden wollen auch noch.
So.
Wollen die anderen beiden auch noch schaukeln?
Jetzt.
Da jetzt. Höher schaukeln.
Dann wieder.
Mach mal bitte die
Entschuldigung.
Es gibt bestimmt auch welche, die wirklich noch ganz
Zaman ellerinin altında bulabiliyorlar.
Und die Kinder werden nach ihrem Interesse sozusagen sich
Okay.
Selim.
Die Sprache verschlagen.
Würde mir auch gehen.
Oder ja? Dieser Auflauf hier.
Selim, buraya bak Selim.
İzlenimleriniz neler? Annelerle de konuştunuz. Ne söyleyeceksiniz?
Annelerle de çocuklarla da beraber olduk burada. Gerçekten hepsinin bilinçli olarak bu yuvayı seçtiğini gördüm. Ee, biz de Türkiye'de biliyorsunuz engelli çocuklarla ilgili e, böyle bir e, eğitim yapıyoruz. Burada entegre deniyor. Biz e, kaynaştırmalı eğitim sistemi diyoruz. Kaynaştırmalı eğitim sisteminde de çocukların toplumsal hayata hem uyumları sağlanmış oluyor, yine hem de çocuklarımızın hoşgörüyü öğrendiklerini görüyoruz. Burada da çocuklar daha küçük yaştan itibaren farklılıklarına rağmen beraber olmayı, aynı okulu, aynı sınıfı paylaşmayı öğreniyor, öğreniyorlar. Farklılıkların zenginlik olduğunu öğreniyorlar. Bu da demokratikleşme adına e, Toplumsal uyum adına gerçekten çok önemli bir adım. Teşekkür etmek istiyorum. Gerçekten kendimizi evimizde gibi hissettirdiler. Böylece birbirimizden de tecrübelerimizden faydalanabileceğimizi gördük. İnşallah biz onların, onlar da bizim tecrübelerimizden böyle projelerde yar-, yararlanırız. Birçok defada bir araya gelme fırsatımız olur.
Türkçe şarkı da söylediler, <laughs> değil mi?
Türkçe'de söylediler, beş dilde birden söylediler. Böylelikle çocukların küçük yaştan itibaren beş dili bile <laughs> bir arada öğrenebildiğini gördük. O kadar hızlı öğrenme kabiliyetleri var ki çok da güzel söylediler.
Big pleasure for us.
Thank you very much for your time.
Alles klar. Bye bye.